Merhaba arkadaşlar, iki Şubat Cuma iddaa tahminleri, banko, iddaa analiz ve iddaa yorumları, futbol ve bahis tahminleriyle sizlerleyim. Video sonunda kanalımdan taktik kasa, kupon için farklı oran maç ekleyebilir, spor toto tahminleri için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Saat yirmi iki İspanya La Liga Atletik Bilbao Mallorca maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Atletik Bilbao oynadığı en son karşılaşmada Barcelona'yı dört iki yenip Valencia'ya bir sıfır mağlup olmuştu. Alaves'i iki sıfır, Real Sociedad'ı iki bir, Eibar'ı üç sıfır mağlup etmişti Atletik Bilbao. Mallorca'nın form durumuna baktığımızda Girona'yı üç iki yenmiş, Villarreal'le bir bir berabere kalmıştı. Tenerife'yi bir sıfır, Burgos'u üç sıfır yenmiş, Celta Vigo ile ise bir bir berabere kalmıştı Mallorca. Atletik Bilbao Mallorca arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu bir sıfır çifte şans ve dört buçuk alt combo. Saat on dokuz Türkiye Süper Ligi Samsunspor Galatasaray maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Samsunspor Kayserispor iki sıfır yenmiş, Fenerbahçe ile bir bir berabere kalmıştı. Alanyaspor'u üç bir, Sivasspor'u iki sıfır yenip Trabzonspor'a iki bir mağlup olmuştu. Galatasaray form durumuna baktığımızda İstanbulspor'u üç bir, Trabzonspor'u beş bir, Ümraniyespor'u dört bir, Kayserispor'u iki bir yenmiş, Sivasspor'la ise bir bir berabere kalmıştı Galatasaray. Samsunspor'la Galatasaray arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim ilk yarı karşılıklı gol yok. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa sağlam taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça